Hadi abi. Artık aklımızı işe verme zamanı.
Alman misafirlerimiz binaya giriş yaptılar Yiğit Bey.
Tamam, biz de geliyoruz. Siz de hazırlanın. Evet. Artık sadece Almanlar var. Hadi gidip bitirelim şu işi. Hadi abi. İnşallah cins tipler değillerdir abi. Yok yok.
Willkommen.
Hallo. Guten Tag.
Hallo. Willkommen.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok yakışıklı. Full karizma.
Hoş geldiniz Fatih Bey. Hakkınızda çok şey duyduk.
Hoş bulduk. Ben de sizin hakkınızda çok şey duydum.
Dilerseniz daha fazla bekletmeyeyim sizi. Buyurun toplantı odasına geçelim.
Nur?
Fatih?
İşte bu bana sürpriz oldu gerçekten. Seni göreceğimi biliyordum ama burada değil. Bu kadar erken değil.
Nur. Nereden tanıyor bu adamı? Nereden bileyim abi?
Burada çalıştığını bilmiyordum.
Evet, evet burada çalışıyorum. Yani sen burada. Şaka gibi. Yani sen burada ne alaka?
Konuşacak çok şey var. Yıllar var. Toplantıdan sonra arayı kapatalım.
Kapatalım yani. Tabii şey yapalım biz. Kapatalım.
Toplantıya giriyoruz değil mi beyler?
Tabii tabii buyurun sizi bekliyoruz buyurun.
Resmen tanıdık çıktı ya.
Ne alakası olabilir ki onun bu adamla?
Demek Nur'la beraber çalışıyorsunuz.
Demek Nur'la tanışıyorsunuz.
Çok uzun zamandır. Çok uzun zamandır.
Nasıl olur? Nasıl olur ya? Tamam. Tamam. Olmuş. Olmuş işte. Ne yapacaksın? Olmuş işte. Olmuş. Şimdi derin nefes alıyorsun. Kendine. Kendine geliyorsun ya. Çatlak mısın sen? Durup dururken Yiğit'i şey edeceksin böyle. Ya kaç yıl geçmiş? Bu ne panik? Böyle sanki gizli saklı şeylermiş gibi. Böyle sanki bir kabahatim varmış gibi. Uf. Çocuktun. Çocuktun, büyüdün, ne var yani? Değil mi? Ha? Ne var ki yani? Ne var? Ne var yani? Değil mi?
Einzelheiten unserem Beispielprojekt, das wir in Kurzen anschauen würden, können Sie in vor Ihnen befindenden Mappen nachfolgen.
Yiğit. Yiğit Allah aşkına şu adama şöyle bakmayacak mısın gibi ya. Rezil olacağız, ne yapıyorsun?
Şu suyu uzatsana bana.
Abartma. Abartma, alt tarafı Fatih işte. Fatih işte. Ya ne olacak Nur Hanım? Sen Yiğit'i tanımıyorsun çünkü değil mi? Şeyi öğrenince o şeyi şey olduğunu işte bunun. Uf, ama çocukluk yani. Çocukluk işte. Yiğit'e de öyle dersin. Çocuktum işte. Ya sen olsan bozulmaz mıydın yani? Böyle sen olsan o çocukluk şeyini böyle saçını başını böyle evire çevire böyle şey yapmaz mıydın? Şöyle, şöyle buyurun. Şöyle. Buyurun. Buyurun.
Ne yapıyor bu? Çatlak işte.
Bayağı da samimilerdi yani, şaka gibi.
Eli ayağı ne uzunmuş bunun, tanımadığı yok maşallah.
Ay yok, ben meraktan çatlayacağım. Yürüyün kızlar.
Ne haber Nur?
Bombayı patlattın, tuvalete kaçtın.
Aa, ne bombası canım?
Hadi hadi aptala yatma.
Bizi çok etkiledin gerçekten.
Aa, ne yapmışım acaba?
Nereden tanıyorsun bakalım Fatih Selim'i sen?
Ha, şey onu mu soruyorsunuz? Şey onu mahalleden tanıyorum, Adana'dan.
Bayağı da samimisiniz herhalde.
Vallahi 3 gündür yatıp kalkıp şu adamı konuşuyoruz. Bir gıkını çıkarmadın, korkulur senden.
Lafa bak ya, asıl sizden korkulur. Hem ben ondan bahsettiğinizi bilseydim şey...
Ne yaparmışsın bilseydin.
Aa, ne yapacağım ya Allah Allah. Siz de işi gücü bıraktınız benimle uğraşıyorsunuz yani. E hadi gidin ya, İşim var benim bir sürü hadi. Hadi kızlar ya, aa.
Var bunda bir şeyler ama. Hadi bakalım.